At yarışı İzmir. İzmir at yarışı. Aynı kapıya çıkıyor. Değişik bir kapı değil. Kanalıma abone olun. YouTube, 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 YouTube. Vazgeçilmeyen yer YouTube. YouTube çok güzel bir platform. Platform. Dolayısıyla bu platforma yakışır iki tane kanalım var. Biri bu. Sadece kupon veriyor. O gün yarışlardan bir tanesi. Bir tanesi. Başka yok. Diğer kanalım Yelelerin Gölgesi kanalı sadece yüksek ganyanlık at veriyor. İsteyen her iki tarafa abone olabilir. Ücretsiz yorum yazmak, ücretsiz abone olmak, ücretsiz reklamlarımı izlemek ücretsiz. Beni izlemek ücretsiz. Her şey ücretsiz iki kanalımda da. Abone olun, abone olun, abone olun. Abone olun, kanalımız büyüsün. Like atın, yorumlara cümleler yazın, antrabası. At isimleri yazın. Tuttuğunuz, sevdiğiniz atları yazın. Bugün İzmir'e kupon veriyoruz. Yine kuponumuzu hemen paylaşacağız. Zaten videonun açıklama kısmına da bırakıyorum bu kuponları. İsteyen değerlendirebilir. Şimdi ne yapacağız? Ona bakacağız. Bitmiş ya. Bitmiş bitmiş. Her şey bitmiş. Evet, İzmir'de ilk ayağımıza bakıyoruz. Altılı ganyan kuponu yapıyoruz. Bugün devam ediyoruz. Sürekli yayın yapıyorum iki kanalda da. Yelelerin Gölgesi ve Yelelerin Gölgesinde kanalı. İki kanalımı da takip edebilirsiniz. Bakarsınız işinize yarıyorsa alır gidersiniz. Yaramıyorsa başka zaman muhakkak işinize yarayacak bir şey çıkar alırsınız. Şimdi 6 numaradan başlıyoruz. Maiden dişi 2 yaşlı İngilizlerin 1500 değil 1600 metre kum pistte koşacakları mücadelenin ilk start veriyoruz. 6 numara İstanbul Ateşi'nin burada bu meydenden çok rahat çıkacağını düşünüyoruz. Ve yanına diğer atları söylememizin nedeni bu kanalı yeni açtık. Aboneler açtı. Aboneler ne diyorsa onu yapıyoruz. At ver abi sen karışma, biz sıralı falan bir şeyler kafamıza göre yaparız. Sen ver geç dediler. Ben de öyle yapıyorum. Bir sonraki yayınlarda karşılaşırsanız veya yeni geldiyseniz bunu bilmeniz için söylüyorum. Yoksa ne söyleyeceğim? Laf ebeline gerek yok. Evet, 6 numara İstanbul Ateşi, 10 numaramız var Seda Kızım. 11 numaramız tabi devam ediyoruz. 5 numaramız Ezon. 1 numaramız var, 8 var ve 4 numara var. Bugün bu meydana bunlardan biri veda edeceğini söyleyebiliriz. Sıralama 6, 10, 11, 5, 1, 8 ve 4 şey. Yoruldum ya lan.
Şimdi <clears throat> anlatmaya devam ediyoruz. Bu koşu çok güzel bir koşu olacak. Haberiniz olsun. Kıyasıya. İstanbul Ateşi'nin meydine veda edeceğini zaten biliyoruz. Handikap 16 mücadelemize baktığımızda <clears throat> fazla bir şey yok. Koşuda hiçbir şey denk değil sadece. Ekürler ortalığı karıştırmış. Anasını evet yani şey yapmış. Karıştırmış işte. Ekürler ortalığı karıştırmış. Handikap 16 mücadelede. 2 numaramız var Ünlüoğlu. 1 numara, 7 numara, 5 numara, 8 ve 9 numarayla önümüze çıkıyor. Açık kırmızı Lüleburgaz. 7 numaramız Kürşat Baba, 8 ve 9 ise Uğur Selle Öz Çocuk şeklinde önümüze çıkıyor. 2, 1, 7, 5, 8, 9. Kafanız karışıyorsa videonun açıklamalarını bırakacağım, bakarsınız. Niye bu koşu karışık? Hadi onu da siz çözün veya yorumlara yazın. Bu koşu neden karışık? Akıllara zarar bir koşu olmuş. Bunları nereden bulup da bir araya getirmişler? Nasıl buraya kayıt yaptınız? Bunu yaparken hiç mi düşünmediniz? Neyse. Üçüncü ayağımızda şartlı 4 koşu mücadelesi. Atın AGF'nin en üst sırasındaki atı geçin. Hiç uğraşmayın. Benim önüme çıkan da kim oldu? 1 numaramız var Gürsoy'a. Yeter. Fazla laf ebeline gerek yok. Hadi geçsinler görelim Gürsoy'a. Kafadan starttan iyi çıkacağını düşünüyorum. Startta tam ona göre uygun bir numara. Çıkacağı yer rahat. Fazla da bir arası yok zaten. O yüzden rahat olun. Geldik diğer koşumuza. Dördüncü ayağımız İzmir'de. Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Benden büyük öğretmenlerin hepsinin elini öpüyorum işte. Hepsi böyle. Başka ne diyelim? Klasik Öğretmenler Gününüz kutlu olsun diyelim işte. Fazla laf ebeline gerek yok. Çünkü fazla bir şey öğretmedikler. Ne düşünüyorum? Bana ne öğrettiler ki öğretmenler? Hiçbir şey öğretmedi. Ali ata bak dediler. O gün bugündür ata bakıyorum. <laughs> Başka da bir şey yok. Ne? Yalan mı? <clears throat> Ben çocukken bana uçağa bak deseydim ben şimdi bilmem neyi Airbus'u bilmem kaç bin insanla götürüp getiriyordum. Bu iş böyle, ne ekersen onu biçersin. Benim gönlümde böyle yani, yalan yok. Kimseyi suçlamıyoruz. Öğretmenler günüymüş. Kutlu olsun, geçtik işte. 5 ve 6 var. 5 numaramız Eylül Ümcan ve diğeri Gurbet Ateşi. Sanırım kanımca <laughs> bu yarışta Gurbet Ateşi 4-5 boy fark atacak, birinci olacak. Çok merak ediyorum, bu koşuyu izlemek istiyorum. Umarım en azından gelmişken 5 ganyan 10 ganyan üzerinde gelir. Bugün kimse yazmaz da harikulade iş çıkarır. Bakalım ya. Yarış izleyip göreceğiz. Yarıştan önce bilmem konuşmak kolay. Bir diğer koşumuz Maiden koşu.
Hemen baktığımızda 2, 3, 5 yok. 2, 3, 10 ve 5'ten oluşmuş. 2 neymiş? Bakıyoruz Bambelo. 3 numaramız tabii ki Beyzazar. Ve 10 numaramız Sunam. O güzel. İsmi de güzelmiş. 5 numaramız var Demir Nur. Aman bu Demir Nur'a çok ama çok dikkat edin. Haberiniz olsun. Ve bir sonraki koşumuz İzmir'de son koşumuz. Handikap 14 koşu mücadelemiz var. Baktığımızda 2, 3 ve 9 numaradan oluşan bir gruptan bahsediyoruz. Kaç dakika olmuştu? 7 dakika. 2 numaramız King Stein var ve 3 numaramız Litisun. 9 numaramız Diana var. Diana'yı kim biliyorsun değil mi? Prenses Diana. Suikaste kurban gitmiş. Tabii yalan. Ben zannetmiyorum. Senin o kadar koruman olacak, kaza yapacağım bilmem ne falan. Yalan işte. Ya gerçekten ölmedi, saklıyorlar. Bilgilerini değiştirdiler. Ben ölme ihtimalini çok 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 zayıf görüyorum. Ya da gerçekten birileri tarafından patlatıldı. Yani koskoca İngiltere'nin Diana'sını birileri götürecek. Mümkün mü? Kaza yapacak. Mümkün mü? Değil tabii ki. Sen ne zannediyorsun? Onu sıradan bir şoför getirip götürmüyor ki. Neyse yani öyle aklımıza geldi konuştuk. Yani bugün bu atı geçmeyin kısacası. Bakın yazmışım 2, 3, 9. Basabiliyorsanız ganyan basın. Hiç sorun değil yani. Basabiliyorsanız. En azından kardeşim benim. İşi arada bir sakal yaparsın ya. Rahat. Kuponlara ekleyelim kısacası. <clears throat> İzmir birinci ayak 6, 10, 11, 5, 1, 8, 4 şeklinde oluşuyor sıralamamız. İkinci ayağımız kim? 2, 1, 7, 5, 8, 9 şeklinde oluşuyor. Üçüncü ayağımız 1, dördüncü ayağımız 5, 6, 6, beşinci ayağımız 2, 3, 10 ve 5 ve son ayağımız 2, 3 ve 9'dan oluşuyor. Bak bunları ezbere biliyorum. Şu anda böyle karşımda okuyacağım bir yer yok. Bilgisayarda da hiçbir şey yok. Bilgisayarda sadece TJK'nın şeyi var. Kendi sitesi var. Orada bakıyorum. Önümde not var. Notları gece şimdi çalışıyorsun, çıkarıyorsun ya ortaya. Gece rüyana giriyor o notlar. Gündüzde rahat rahat böyle söyleyip geçebiliyorsun. İstersen söyleme. Zaten gece bile rüyana giren şey. Unutur musun?
Hayatta her şeyi unutun, at yarışını unutmayın. O denli bir şey. Önümüze çıkan sonuçları zaten bunları boşuna söylüyorum. Videonun açıklama kısmında var zaten. Yayının sonunda söylemeye gerek yok da yine de istiyorlar söylüyorum. Videonun açıklama kısmına bırakıyorum ki zamanı olmayanlar oradan bakabilir. Yeter ki kanalıma abone olun. Instagram ve Twitter'da sorun var herhalde. Paylaştığım şeyler paylaşıldı görünüyor ama açıp uygulamayı baktığımda hiçbir şey görünmüyor. O sorun da çözüldü, çözülecek gibi herhalde. Çözülsün. Instagram ve Twitter'da zamanı olmayanlar, vakti olmayanlar oradan bakıp geçiyorlardı. Şimdi kaç gündür hiçbir şey yapamıyorlar. Yani oraya da yazdım teknik bir arıza bilmem ne falan filan. O bile yayınlanmamış düşün yani. O bile yok ortada. Dedim en azından sorunun çözülene kadar insanlar bilsin. Bir sıkıntı var. O yüzden yayın yapamıyorum. Paylaşım yapamıyorum. Şimdi öyle bir durum var ki orada o yazıyı bile göremiyorsunuz. Allah'tan YouTube var. YouTube. YouTube'a abone olun. Kanalıma abone olun. Like atın. Yorumlara nokta koyun, enter'a basın. YouTube gibi bir kanalım var benim. O yüzden buradan en azından sorun problem yok. Sistem güzel çalışıyor. YouTube. Google. Ha, Google demişken aklıma geldi söyleyeyim. Bakın şunu yapın. Google'a arama motoru ya, bunun gibi hangi arama motorunu kullanıyorsanız Yelelerin Gölgesinde yazın. Enter'a basın. Benim kanalı bulana kadar aşağıya inin. Onu tıklayın, oradan girin. Google'a. Ara sıra yapın bunu. Sonra diğer kanalımı da yazın. Yelelerin Gölgesi kanalımın ismini de Google'a yazın. Aratın. Onu da bulduğunuz yerde tıklayın, girin. Tamam mı? Bu çok önemli. Önemli bir algoritma o. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Diğer yayınlarda da söyleyeceğim. Bir sonraki yayınlarda. Dolayısıyla unutmazsam söylerim. Oradan artı bir durum oluşuyor ve Google beni üst sıralara taşıyor. Sırf sen orada Google'a yazdın diye kanalımın adını aradın, Google'a yazdın, Enter'a bastın ya, benim kanal buldun, tıkladın ya, sırf o yüzden Google diyor ki bu adamın kanalı önemli. <laughs> Üst sıralara çıkarmam lazım. Hemen Google onu yapıyor. O yüzden unutmayın, bunu yapın. Kardeşinize iyiliğiniz dokunsun. Ben elimden geldiği kadar yüksek ganyanlı güzel kuponlar vermeye çalışıyorum. Allah için diğer kanalıma girin. Birçok video var. Açın açın bakın. Bu adam hakikaten söylemişim söylemişim. Videoların hepsi tek tek ispatıdır, sağlamasıdır. Çünkü bizde cesaret var. Korku, tehlike yok. Korkuduğun hiçbir şey yok bizde. Söyleyip geçiyoruz. Cesaret insanı zafere ulaştırır. Elbette ki korku tehlikeye sokar. Ne diyordu büyük düşünür? Balı güzel olanın sineği Bağdat'tan gelir. O yüzden kardeşinizden esirgemeyin. Kanalıma abone olun. İki kanalıma da abone olun. Like atın, yorumlara cümleler yazın. At ismi yazın. Enter'a basın. Reklamlarımı da atlamadan izleyin ki biz de paramızı kazanalım. Değil mi? Allah'a emanet olun. Herkese buradan bol şans diliyorum. Hoşça kalın.